Bir dalda. Abla nereye gidiyorsun? Gitme ne olur gel. Sonra yaparsın çişini. Otur. Bir beyaz. Eğer sen beni tut biraz canım. Aa, sen mektubuna. Şimdi sallasana sallasana mendilini. Akşam oldu göndersene. E salla o zaman kızlar. Hey, hey. Sana mendilini. Akşam oldu göndersene sevgilini. Salla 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 mendilini. Salla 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 mendilini. Akşam oldu göndersene sevgilini. Salla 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 mendilini. Akşam oldu göndersene. E salla o zaman kızlar. Hey hey. Hey hey. Bir dalda. Abla nereye gidiyorsun? Gitme ne olur gel. Sonra yaparsın çişini. Otur. Bir beyaz. Eğer sen beni tut biraz canım. Sen mektubuna. O kadar üzülüyordum ki böyle maskeli maskeli beni izliyordunuz. Acaba bunlar eğleniyor mu, eğlenemiyor mu, mutlu mu, mutsuz mu? O kadar üzülüyordum ki şükürler olsun ki Yüce Mevlam. Allah'ım bir daha böyle korona morona hastalık bize bir daha bulaşmasın. Semtimize uğramasın, hanemize uğramasın. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kızlar. Şu anlamsız canımdan geçmeden bilemem artık, arıza istemem ben. Şimdi
Beş dakika bekleyemem.
Biliyor muyuz? Söyler miyiz beraber? O gece bitmeden, umudum bitmeden, şu anlamsız canımdan geçmeden, bilemem artık, arıza istemem ben. Söyle! Beş dakika bekleyemem. Sandım ben bu özgüveni eskiden aldım. Bu yangında sen de yandın sen.
Allah'ım kurban olurum size. Ay ay kimler gelmiş, kimler gelmiş. Ay kızlar. Maşallah kız kıçımı kaşıyım nazar değmesin. Yapma, hemen oynamak istemiyorum Özay. Oynatmayın beni şimdi durup dururken. Soy mu demiştim? İki sene önceye gidersek insanlar gelsek mi gelmesek mi, ee, acaba hastalanır mıyız, korona kapar mıyız ya da virüs bulaşır mı tedirginlerdi. Ee, ve birçok insan da beni maskeyle dinliyordu. Bu beni üzüyordu açıkçası çünkü mimiklerini göremiyordum. Acaba mutlular mı, acaba e, eğleniyorlar mı, mimiklerini göremediğim için ben sahnede açıkçası çok huzursuzdum. Ama sahneye çıktığımda maskeyi fırlatıp attığımda ve bütün herkesin maskeleri fırlatıp hatta şarkıları eşlik mendil yerine sallamaları tabii ki çok hoştu. Çok güzel bir duyguydu. Demek ki artık ülkemizde, e, dünya üzerinde korona bitmiş, hemen hemen bitmiş. E, İnsanların tedirginliği de bitmiş, azalmış. İnşallah bir daha böyle bir hastalık e, devam etmez. Kesin çözüm olarak biter ve böyle bir e, virüs dünya üzerinden ortadan kalkar. E, sağlıklı bir şekilde konserler, e, tiyatrolar ya da bu tarz etkinlikler devam eder.
İnsanlar koronadan korktuğu için ama aynı zamanda da eğlenmek istedikleri için, buna sakın vazgeçemedikleri için bunun sıkıntısını ben, eee, yaşıyordum.
Vazgeçemedikleri için.
Aman, eee, insanları kırmayalım, sıkıştıralım. Eee, şu anda böyle bir, eee, sorunumuz kalmadı. Özellikle terasta yapmayı düşündük bu sefer. Yaptık da herkes de çok mutlu oldu. Gülerek, eğlenerek gittiler maskelerini attıktan sonra. Eee, bundan sonra da bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Onlar mutlu oldukça biz daha çok mutlu oluyoruz.
Size yazıklar olsun. Bu kadar mı alkış kıyamet, ıslıklar, çığlıklar? Bu gece bitmeden, umudum gitmeden, şu anlamsız canımdan geçmeden, bilemem artık, ağrısı istemem ben. Beş dakika bekleyemem. Allah'ım kurban olurum size.